Malatya Vuslat TV ekranlarından haftanın rotası programından hepinize merhaba değerli izleyiciler. Yine farklı konuk ve farklı konu ile karşınızdayım. Bugün rotamızı kulak, burun, boğaz hastalıklarına ve tabii ki en çok merak edilen, en çok tercih edilen burun estetiği cerrahisi konusuna çevireceğiz. Stüdyomuzda bugün KBB uzmanı Sait Karaca'yı ağırlıyoruz. Konuğumu daha fazla bekletmeden hemen kendisine dönüş yapmak istiyorum. Hoş geldiniz Sait Bey.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, sağ olun.
Sait Bey, konularımıza geçmeden önce çok merak edilen konuları konuşacağız.
Hı hı.
İzleyicilerimiz merakla ekran başındalar, biliyorum, dinliyorlar, bizi izliyorlar.
Hı hı.
Ama önce sizi tanıyabilir miyiz? Sait Karaca kimdir?
Sait Karaca, Malatyalı. Üniversiteyi burada okudum. Tıp fakültesini, uzmanlığımı Bursa Uludağ Üniversitesi'nde aldım. 2015 yılında mezun oldum. O tarihten bu yana devlet hastanelerinde çalıştım. Kars'ta, Şanlıurfa'da, işte Malatya'da. Son 1,5 yıldır da kendi kliniğim var. Devlet hastanesinden ayrıldım. Özel muayenehane hekimi olarak çalışıyorum.
Konularımıza geçelim. Vaktimiz kısıtlı. Yayın süremiz boyunca konuşmamız gereken birbirinden değerli ve önemli konular var.
Hı hı. Hı hı.
Teknoloji ve tıbbın bize sunmuş olduğu nimetlerin gün ve gün geliştiği bir çağda yaşıyoruz. Tabularımızı yıktığımız bir çağda yaşıyoruz. Şimdi teknoloji gelişti, tıp ilerledi. Evet. Estetik ameliyatlar daha eskiye nazaran daha çok tercih ediliyor, daha çok popüler oldu ve insanlar her şeyden önce güveniyorlar.
Daha popüler. Hı hı.
Eskiden bu kadar güvenerek estetik ameliyat olamıyordu kimse.
Hı hı.
Estetik deyince de akla ilk burun estetiği konusu geliyor. O yüzden ilk sorumu size yöneltmek istiyorum.
Hı hı.
Burun estetiği nedir?
Burun estetiği, burnun dış iskeletinin yeniden şekillendirilmesi aslında ameliyatı. Bir de tabii buna kombine olarak hem burnun dışını, biz KBB'ciler yani plastikçiler de aynı şekilde, hem de burnun iç duvarını, eğriliklerini falan da düzelterek yeniden şekillendiriyoruz.
Peki biraz geniş konuşmak istiyorum açıkçası, açarak, daha en ince noktasına değinerek konuşmak istiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki.
Şimdi şöyle, evet, burun estetiğini anlattınız. Peki ben merak edilen soruları teker teker size yöneltmek istiyorum. Her burun estetiğinde kırma işlemi oluyor mu? En çok insanların korktuğu, bir de şöyle bir şey var. İnsanlar ameliyat olmadan önce videoları izliyorlar ya.
Hı hı.
Toplumda da şey diyorlar, hani burun kırılıyor, o kırma işleminden insanlar bir hani ürperiyor. O yüzden her estetik işlemde kırma işlemi uyguluyor musunuz?
Hı hı.
Yani yapılacak olan cerrahinin, yani burnun şekline göre aslında bunu belirliyoruz. Ama tabii ki çoğunlukla burun kemiklerinin yeniden şekillendirilmesi gerekiyor. Burnumuzun zaten yaklaşık yarısını burun kemiklerimiz, kalan yarısını kıkırdaklar oluşturuyor kabaca bu şekilde. Şimdi biz kıkırdak yapısını ve iskeletini yeniden küçültür ve daraltırken mecburen buna ayak uydurmak için burnumuzu daralttığımızda, incelttiğimizde kemiklerin de bir miktar daralmasını istiyoruz. Ki bir uyum içerisinde geçsin bu kısımlar. O yüzden mecburen burun kemiklerimize de müdahale etmek zorunda kalıyoruz. Bu bir kırma şeklinde biraz kabaca oluyor <laughs> ama burnun kemiklerini biz yeniden şekillendiriyoruz.
Peki tamam, insanlar işte diyelim hastanız geliyor.
Hı hı.
Burnundaki şekilden ya da yüzündeki orantısızlık dersek daha doğru ifade etmiş oluruz. Rahatsızlık duyduğunu söylüyor.
Evet.
Ameliyat olmaya karar veriyor. Sizler bunu daha öncesinden işte farklı uygulamalardan, fotoğraf üzerinden şeklini gösteriyor musunuz? İşte burnun ameliyattan sonra böyle olacak. Nasıl ilerliyorsunuz? O sürece nasıl karar veriyorsunuz? Ya da şöyle elinde fotoğrafla gelip benim burnum böyle olsun diyorlar mı?
Hı hı. <laughs> Diyorlar. <laughs> Maalesef diyorlar. Hastanın yüzünün anatomisine göre bir burun yapısı belirliyoruz ve hastayla aynı fikirdeysek bu hastalarımızı ameliyat için diğer aşamaya alıyoruz.
<laughs> Peki hocam, evet burun estetiği isteyen hastalar var. İşlevsel olarak ya da bir problemi olmayan, sadece burnumun şeklinden rahatsızım, ameliyat olmak istiyorum diyenler var.
Hı hı.
Bir de burnunda işlevsel sıkıntı olan hastalar var.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda evet nefes problemi gibi sağlık problemleri desek daha doğru olur.
Nefes problemi olanlar var. Hı hı.
Sağlık problemi olanlar var. Bu hastalar ameliyat masasına yatıyorsam aynı zamanda estetik işlem de olsun diyorlar. Ama şöyle bir algı var. Eğer ikisi aynı anda yapılırsa daha ağrılı bir işlem olur diyorlar. Öyle mi?
Yok, aslında öyle değil. Çünkü zaten ne yaparsak yapalım biz burnu şekillendirirken burun kıkırdaklarını kullanmak zorundayız. Bunun için de burun kıkırdağını içeriden alıp dışına şekillendirerek yapıyoruz. Bu işlem sırasında tabii ki burunda eğer zaten eğrilikler varsa zaten düzeltilmesi bence gerekiyor. Buna ekstra hani bir işlem değil, bu zaten yapılması gereken bir işlem aslında bu.
Şöyle mesela benim burnumda bir operasyon geçirdim 5 yıl öncesine kadar. Hep şey söylüyorum mesela, benim sağlık problemim yoktu. Tamamen görüntü olarak bir ameliyat tercih ettim.
Hı hı.
Ağrılı bir süreç geçirmedim dediğim zaman etrafımdaki, çevremdeki insanlar şey diyor hani senin zaten sağlık problemin olmadığı için, sadece estetik olduğu için, benim sağlık problemlerim de vardı, üstüne estetik oldum, ondan dolayı bu kadar zor süreçler geçiriyorum diye bir algı var. Onun doğrusunu da sizden duymak istedim açıkçası.
Şimdi eski yapılan işlemlerde herhalde kullanılan yöntem ya da tekniğe bağlı olarak biraz daha travmatikti diye düşünüyorum.
Evet.
Ve hastalar hakikaten ağrıyacak mı, yüzüm gözüm çok şişecek mi şeklinde hep soruyorlar.
Hastalarım da zaten çoğunlukla bilir, yakınları da bilir. Benim aslında çoğu hastamda çok fazla şişlik ve morluk olmaz ama olabilir mi?
Evet.
Tabii ki olabilir. Ama ameliyattan sonra ya benim çok fazla burnum ağrıyor diyen hasta sayısı çok azdır. İşte şu anki yeni kullandığımız teknikler de belki bu konuda biraz daha yardımcı oldu. Kullandığımız tamponlar bu şikayetlerin azalmasına sebep olmuş olabilir.
Tekniklerden konu açmışken ilerleyen dakikalarda değinecektim ama madem konu açtık şu an değinelim. Teknikler neler? Hangi tekniklerle ilerliyorsunuz siz? Her hastaya tampon kullanmak şart mı mesela?
Yani ben ortalama her hastaya tampon kullanıyorum. Çünkü burun kıkırdağını, tamponun amacı iki taraftaki burun kıkırdakları arasında bir hematom yani kan birikmesini engellemek.
Tamponun amacı nedir peki?
Burun orta duvarıyla yan duvar arasının da yapışmasını gene engellemek. Bu sırada hem de kıkırdak yapıya da destek sağlıyor bu şekilde.
Peki tampon kullanınca süreç daha mı ağrılı ve ağır geçiyor?
Tamponun etkisi aslında şöyle, siz nasıl grip olduğunuzda burun etleriniz şişiyor, işte sinüsleriniz doluyor ve bir baş ağrısı yaşıyorsunuz.
Evet.
Aslında ameliyattan sonra yaşadığınız şey bir baş ağrısı. Kemiklere bağlı orada ağrı çok fazla olmaz. Yaşadığınız şey aslında sinüzite bağlı tamponlardan dolayı sinüsleriniz dolar, tam olarak direni olamaz yani akamaz. Bu yüzden de baş ağrısı yaşarsınız. Bir de tabii ki daha önce burnumuzdan nefes alıp veriyorduk.
Evet.
Tamponlar olunca bir miktar buna alışma bir süreci var birkaç gün. O süreçte de biraz hastalarımız yapabiliyor.
Peki tampon ne zaman alınıyor? Ya hastaya göre değişiyor mu bu süreç?
Hastaya göre genelde ben kendi pratiğimi söyleyeyim. 3 ila 7 gün içerisinde alınıyor. Ben ortalama 7. günde alıyorum. Alçılar da gene burun alçıları da ortalama 7 ile 14 gün arasında. Bazıları 7 gün, bazıları 10 gün, bazıları 14 gün. Burnun şekline göre biraz hekimin kararı bu.
Evet.
Standart bir uygulama değil.
Peki ameliyat kaç saat sürüyor desem, tabii belki kişiden kişiye değişiyordur bu süre.
Evet.
Ortalama bir şey söyleyecek olursanız.
2-2,5 saat sürer. Hı hı.
2-2,5 saat. Genel anesteziyle mi hareket ediyorsunuz? Lokalde yapıyor musunuz?
Lokal de yapılabilir, genel de yapılıyor ama tabii dünyada en çok genel anestezi muhtemelen yapılıyor.
Daha mı konforlu olduğu için süreç?
Lokal, ben kesinlikle daha konforlu buluyorum genel anesteziyi, açık söyleyeyim, benim fikrim o yönde.
Peki ameliyat sürecinden bahsettik. Hasta size geliyor.
Hı hı.
Gerekli görüşmelerin kan tahlillerini istiyorsunuz.
Hı hı.
Daha sonra farklı uygulamalarda kendi prosedürlerinizden bahsettiniz zaten.
Hı hı.
İlerliyorsunuz. Öncesi sonrası fotoğrafları gösteriyorsunuz ve ameliyat gününü belirliyorsunuz.
Hı hı.
Hastayı ameliyatı alıyorsunuz. Ameliyat kişinin sağlık problemine göre de değişebiliyor ama ortalama bir saat verdiniz bize.
Hı hı.
Buraya kadar tamam. Bir de ameliyat sonrasını konuşalım istiyorum. Çünkü bu da önemli.
Hı hı.
Evet, ameliyatın başarılı geçmesi çok önemli. Ameliyat sonrası da çok önemli. Mesela ameliyat sonrasında nelere dikkat etmek gerekiyor?
Ameliyattan sonra ilk Hasta yatağına geçtikten sonra bir müddet tabii ki anesteziden ayılma dönemi var. Bu sırada hani özellikle refakatçilerine hani dikkat etmelerini, başını sağa sola burnunu çarpmamasını tembihliyoruz. Buz uygulamaya, göz çevresine buz uygulamasını mutlaka zaten söylüyoruz ve uygulatıyoruz bunu 24 saat. Ben kendi pratiğimde uygulatıyorum. Alçı olduğu için burun üstünde bu alçının hareket etmesini istemiyoruz çok fazla. Bunun için de üst dudağı hareket ettirecek çok katı gıdalardan uzak durmasını, daha yumuşak gıdalar tüketmesini tavsiye ediyoruz. Alçının işte hekim tabii az önce konuştuğumuz gibi kalış süresini belirliyor. 7 gün ile işte 10 gün, 14 gün arasında. Ben genelde bu süre zarfında yumuşak gıdalar tüketmesini ve hani alçının hareket etmesini istemiyorum diye belirtiyorum.
Peki burun estetiğinde yaş sınırlaması var mı?
Yaş sınırı var. Kızlarda 17 yaş, erkeklerde 18 yaşından sonra yapılması uygun.
Peki tekniklerden de bahsettik. Şimdi ben aldığım notlara bakıyorum. Ameliyat sonrası iyileşme süreci dedik. Şöyle de bir şey var. Ameliyattan sonra mesela gözlük kullanımı bir süre yasak değil mi?
Evet.
Ne kadar süre gözlük kullanımı yasak peki?
Yani buradaki kemik iyileşmesine bağlı ortalama bazıları 2 ay diyorlar ama ben 3 ay ile 4 ay kadar ben kullandığımı taraftarı değilim. Açıkçası kendi pratiğimde.
Yani şeklini mi değiştirdiği için hani yasak olmasındaki sebep nedir?
Şimdi dediğimiz gibi burun kemiklerini aşağıdan yukarı doğru kesip daraltıyoruz. Bundan sonra tekrar bunların iyileşmesini, kaynamasını bekliyoruz. Bu sırada gözlüğün ağırlığı sebebiyle baskı oluşturuyor yanlara doğru ve iz yapabiliyor.
Ondan dolayı kullanımı önermiyorsunuz.
Ondan dolayı çok fazla istemiyoruz, önermiyoruz.
Peki ameliyattan sonra kaç gün içerisinde yürüyüş yapılmalı ya da günlük hayatımıza 24 saat sonra devam edebiliyor muyuz?
Yine ben kendi pratiğimi söyleyeyim. 24 saat sonra ben hastanın günlük yaşamına dönmesini istiyorum.
Tabii. Hı hı.
Yani yatak döşek yatmasın mümkünse.
Evet.
<laughs> Uyurken ama iki yastıkla hani biraz daha başı yüksekte yatsın. Kesinlikle burnunu bir yere çarpmasın. Uyurken çok fazla yan dönmeyi tavsiye etmiyorum bu aşamada. Biraz bu konuda biraz cefaları oluyor hastalarımızın ama. <laughs>
Bir de bakım esnası var ameliyattan sonra.
Hı hı.
Herhalde ismini tam bilmiyorum ama ben de süreçten geçtim ama 5 yıl olduğu için unuttum haliyle.
Hı hı.
Bir serum mu, su mu sıkılıyor?
Serumla burun içerisini yıkamasını tavsiye ediyoruz ve kremle nemlendirmesini tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Kremle nemlendirilmesini.
Hı hı.
Aynı zamanda belirttiniz zaten buz uygulaması yapılıyor.
Hı hı.
Bu da şişlik ve morluğun azaltması için.
Morluğu azaltması için yapılıyor. Hı hı. Hı hı.
Her ameliyattan sonra ama şişlik ve morluk, insanlar bundan da çok çekiniyorlar. Evet, burun estetiği olmak istiyorlar ama şimdi hemen işine dönmek zorunda olan insanlar da var.
Hı hı.
Şişlik ve morluk olmasından dolayı ameliyatını erteleyenler de var ama siz söylediniz, gerçekten zaten siz şehrimizde hani bu şekilde biliniyorsunuz.
Hı hı.
Ameliyattan sonra şişlik ve morluk olmuyor diye herkes sizden öyle bahsediyor ama acaba hani bunun sebebi kullandığınız teknikler midir, yöntemler midir?
Hı hı. Teşekkür ederim.
Yani şişlik ve morluk olmaması için hastalar hani ya da ne yapmalı?
Ya tabii ki burada cerrahi, yani bu yapan cerrah önemli bir faktör. Hastanın kendi dokuları önemli bir faktör. Kanamaya eğilimli olup olmadığı önemli bir faktör. Bunlar bu sonucu değiştiriyor. Bazen hiç beklemediğimiz hastalarda evet şişlik de olabiliyor. Ama bu çok böyle aslında üzerine durulması gereken bir şey mi? Eskisi gibi değil dediğim gibi. Yani hani bence çok da üstünde durulacak bir durumda da değil.
Peki bir diğer sorumu yöneltmek istiyorum size. Burun estetiği kimlere yapılmaz? Şu kişilere yapılmaz ya da işte şu hastalığı olanlara kesinlikle yapılmaz diyebilir misiniz?
Yani öncelikle dediğim gibi yaş grubu olarak 18 yaş altındaki erkeklere, 17 yaş altındaki kızlara yapılmaz. Artı psikolojik olarak rahatsızlığı olan hastalara yapılmaması gerekir. Bir kanama problemi olan hastalara yapılmaması gerekir. Bunlar genel olarak kabaca yeterli faktörler diye düşünüyorum.
Peki Sait Bey, burun ameliyatının riskleri var mıdır?
Her ameliyatta olduğu gibi burun ameliyatında tabii ki riskler vardır. Erken dönemde kanama riski taşır. Anesteziye bağlı riskler oluşabilir. Ama geç dönemde beklediğimiz şeyler hani olacaksa eğer burun ucunda hafif bir hacim kaybı, buna bağlı işte halk arasında düşme diye tabir edilen şey, burun uçlarında işte ya da yapısında eğrilik oluşması gibi faktörler gelişebilir tabii ki tüm dünyada olan şeyler.
Peki bir diğer merak edilen, burun ameliyatı yaz ayında mı yapılmalı, kış ayında mı? Bir aralığı var mıdır bunun?
Yani eskiden hep böyle yazın yapılmaz <laughs> gibi bir bilgi var ama aslında dört mevsim artık tüm dünyada her yerde yapılıyor. Biz de yazın yaptıklarımızla kışın yaptıklarımız arasında bir fark var mı diye sorarsanız ben hiçbir fark görmedim. Ama tabii ki ideal zaman için işte bahar ve kış diye geçiyor. Ama dediğim gibi benim tecrübem ve bunca yıldır gördüğüm yazın yapılanlar arasında hiçbir fark yok yani.
Ya da kişi kendini ne zaman iyi hissediyorsa aslında o zaman da olabilir.
İyi hissediyorsa.
Yani işte ben kışın yapılırsa belki çok sık hastalanan, gribal enfeksiyon geçiren biriyimdir.
Ya,
İstemem. Yazın daha mantıklıdır. Peki yaz ayı demişken alerjik reaksiyonu olanlar, bahar ayında biliyorsunuz ki alerjik reaksiyon daha da artıyor.
hı hı, hı.
Bu dönemde yapıldığında ekstra nasıl bir yol izliyorsunuz?
Yani bu hastalara biz mutlaka alerjiyi baskılayan ilaçlar var.
İlaç, evet.
Onları mutlaka kullanmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü alerji bizim yapımızla, genetiğimizle ilgili bir şey biraz da.
Evet. Yani Hapşurmak o süreçte rahatsız edeceği için, hatta rahatsız etmek değil ultra <laughs> rahatsız edecektir belki.
Kesinlikle. Evet.
Çok zor çünkü burun ameliyatı, hele tampon varken ya da tampon çıktıktan sonra da bir dönem dikkat ediyoruz tabii ki.
Aynen. Hı hı.
Evet, çarpmalara dikkat ediyoruz ama onun dışında mesela sürekli şu hareketi de yapmamamız gerekiyor diye biliyorum.
Evet, aynen.
O yüzden bir süre dikkat etmek gerekiyor. Peki şekil ne zaman oturuyor? Şimdi tampon çıkıyor, alçı çıkıyor. İster istemez bir ödem söz konusu oluyor.
Evet, hastalar ilk alçıyı açtığımızda ya mutsuzluk tabii ki.
Bu ödemin, evet, hastalarda bir mutsuzluk yaşayabiliyor.
Aslında bunu her hastaya da anlatıyoruz. İlk açıldığında ciltte yaptığımız kesiler sebebiyle ciltte yoğun bir ödem oluyor. Üçüncü haftadan sonra ödemleri inmeye başlıyor. Yani kabaca bir ay. Bir ay sonra ödemleri inmeye başlıyor ve burun şekillenmeye başlıyor. Kabaca gene burnu kemik ve işte kemik kısmı 3 ay, orta kısım 6 ay, burun ucu 9 ay, 1 yıl civarında ödemleri inmeye devam ediyor. Aslında bir yıldan sonra da 1-1,5 yıl civarına kadar burun ucundaki değişiklikler de devam ediyor.
Yani aslında bir yıl içerisinde kısmen oturuyor, bir yıldan sonra da yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor diyebiliriz.
Oturuyor. Hı hı. Hastamızın ama tabii gözünde güzel görünmesi bir 3-4 ay falan buluyor.
3-4 ayı buluyor. Tabii ki yani haliyle o tampondan sonra, alçıdan sonra bir ödem söz konusu mutlaka oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Alçıdan sonra bir mutsuzluk yaşanıyor ama yaşanmaması lazım. Zaten siz bunun bilgisini veriyorsunuzdur mutlaka.
Hı hı.
O yüzden her şeye hazırlıklı olmak lazım. Zamanla oturacağını bilmek lazım.
Kesinlikle.
Peki burun ameliyatından sonra spora ne zaman başlamalıyız?
Yani hafif egzersizleri bir ay sonra başlanabilir ama yoğun egzersizleri 2 aydan önce başlamamak gerekiyor. Hele ilk 3 hafta hiç ben egzersiz önermem. 3 hafta, bir ay civarı, orta kabaca bir ay diyelim. Yoğun egzersiz zaten hiç kesinlikle önermem. En az 2 ay sonra başlanabilir.
2 ay sonra spora başlanabilir.
Hı hı.
Peki biraz da burun dolgusundan bahsedelim istiyorum. Burun dolgusunu önerir misiniz? Ya da burun dolgusu hangi durumlarda yapılıyor? Kimlere yapılmalı?
Yani çok sevdiğimiz bir uygulama, genelde burun estetiği yapanlar çok sevmezler aslında bu işlemi. Çünkü burun dolgusu yapan hastaların çoğunluğu burun estetiğine tekrar için başvuruyorlar.
Geçici bir süreç olduğu için.
Geçici bir süreç, yani bununla mutlu olacağını düşünüyor. Evet, çok minimal deformitesi olan ve cerrahiden gerçekten hani çok çekinen hastalar için uygun bir çözüm olabilir ama her hasta için kesinlikle uygun bir uygulama değildir bence. Bir de işlem sırasında burun dolgusu yapılanlarda cerrahide de işimizi zorlaştırıyor.
Hı hı.
Çünkü oradaki o yalancı değişiklik cildi kapattığımızda da bizi biraz yanıltabiliyor.
O yüzden burun dolgusu eritilip öyle yapılması gerekiyor.
Peki ikinci kez ameliyat olmak isteyenler, bunun tipi olarak bir ismi var.
Revizyon, burun estetiği.
Revizyon.
Hı hı.
İkinci kez ameliyat olmak isteyenlerin daha mı zorlu geçiyor ameliyat süreci? İşte beğenmedi, yeniden olmak istiyor diyelim.
Hı hı. Tabii ki ilk ameliyat gibi olmuyor. Çünkü burun dokuları artık birbirine daha fazla yapışma eğilimi içerisinde. Bu yapışıklıkları tekrar açıp yeniden şekillendirmek gerekiyor. Yani aslında cerrah açısından daha konforsuz bir iş. Tabii ki hasta için de güzel bir işlem değil ama cerrahi açıdan da biraz daha zorlu bir iş.
Peki Sait Bey, burun estetiği hakkında bize detaylı bilgilendirmelerde bulundunuz. Evet, birazdan reklama girmemiz gerekiyor. Ama reklama girmeden önce son olarak değinmeniz gereken noktalar varsa alalım.
Yani tabii az önce de konuştuğumuz gibi geçmişte insanların aklındaki o travmatik estetik süreci artık çok da yok açıkçası.
Evet.
Yani çok korkulacak bir işlem değil. Gerçekten kendinden aynaya baktığında mutlu değilse ve dediğimiz gibi hani bu yaş faktörü ve hastalıkları falan yoksa bence olunabilir bir cerrahi işlem yapılabilir.
Zaten programın başında da belirttiğim gibi artık tıp çok ilerledi, teknoloji çok ilerledi.
Hı hı.
Hani bunun nimetlerinden faydalanıyoruz. Bu konuda da faydalanabiliriz. Eskiden belki kullanılan teknikler, yöntemler daha ağrılı, daha sancılıydı.
Hı hı.
Tıp ilerlediği için farklı teknikler kullanılıyor. Bu da süreci daha konforlu hale getiriyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesinlikle.
Kısa bir aradan sonra kulak estetiğine ve geniz akıntısına, orta kulakta sıvı birikmesine değinelim Sait Bey.
Tabii ki.
Kısa bir reklam arasından sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sakın bir yere ayrılmayın. Haftanın rotası programı kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Sait Bey, biraz da kulak estetiğinden konuşmak istiyorum. Evet, burun estetiğini konuştuk. Bize aktardığınız değerli bilgilerinizi.
Hı hı.
Biraz da kulak estetiğini konuşalım. Zorlu bir süreç mi? Ameliyat süreci nasıl? Ameliyat sonrası nasıl?
Tabii ki. Öncelikle bence kulak estetiği kaç yaşından itibaren yapılabilir ile başlasak daha şey olabilir.
Evet.
6 yaşında artık kulak gelişimini tamamladığı için okul öncesi dönem ve 6 yaşından sonra yapılabilir. Çünkü belirgin kulak ya da kepçe kulak diye tabir edilen şey çocuklar arasında, çocukların kendi aralarında bir sosyal sıkıntıya sebep olabiliyor. Yani çocuk okula gitmekten çekiniyor, oyun oynamaktan çekiniyor. Yani sosyal olarak onu geri alıyor. O yüzden okul öncesi dönemde halletmek gerekiyor genelde bu tür problemleri. Genel anestezi altında yapılması, yani yetişkinlerde lokal anestezi altında da yapılabilir. Ama çocuklarda genel anestezi altında yapılması daha uygun olur.
Kulak arkasından yapılan kesilerle kulak yeniden şekillendiriliyor. Burada dikişler kullanılarak kulağın kepçesi yeniden oluşturulup geriye doğru yatırılıyor. Burun estetiğinde de kulak estetiğinde de genelde kalış süreleri bir gece, maksimum bir gece yatış yeterli. Ertesi gün hasta taburcu olabilir. Başının üstünde bir pansumanın sargısı oluyor. Kulak içerisinde kanama, ciltle kıkırdak arasında kanama olmasın diye. Bunu belli bir süre tutuyoruz. Ondan sonra açıyoruz ve iyileşmeye bırakıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ameliyat sonrası çok zorlu mu, ağrılı bir süreç mi peki?
Çok ağır bir süreç değil aslında. Yani herhangi bir komplikasyon olmadığı sürece çok büyük bir ağrısı yok ama tabii ki bir kesi ve şeye bağlı kulakta biraz daha fazla buruna göre bir ağrı şikayeti olabiliyor.
Estetik konusunu detaylıca konuştuk. Gerçekten son zamanlarda çok popüler ve insanlar artık herhangi bir estetik işlem yaptırdığında çevresiyle paylaşmaktan da çekinmiyor.
Hı hı.
Önceden çünkü gizlenirdi. Şimdi o kadar çok talep ediliyor ki insanlar çok rahatlıkla estetik, burun estetiği oldum, kulak estetiği oldum diye belirtebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Estetik dediğim gibi çok merak edilen bir konuydu. Detaylıca aktardığınız bize teşekkür ediyoruz. Biraz da geniz eti gibi, orta kulakta sıvı birikmesi gibi kulak, burun, boğaz hastalıklarına değinmek istiyorum. Geniz eti nedir? Belirtileri nelerdir? Ya da geniz eti ameliyatsız ilaçla tedavi edilir mi?
Geniz eti çocukluk yaşın bir hastalığı. Aslında biz doğduğumuzda bir lenfatik organ, bademciklerimiz gibi burnumuzun arkasında, küçük dilimizin yukarısındaki olan bölgede gözle görülmeyen aslında bir bölgedeki dokunun normalden daha büyük olması sebebiyle oluşuyor. Buna bağlı olarak çocuklarda işte horlama, ağzı açık uyuma, uykuda nefes bozuklukları gibi problemler ve uzun süre kaldığında da yüzde ve diş yapısında bir takım değişikliklere sebep oluyor. Bu yüzden eğer belli bir süre takip edildikten sonra ve tedavi verildikten sonra geçmeyen şikayetlerde geniz etinin alınmasını tavsiye ediyoruz. Çünkü dediğimiz gibi işte aslında diş problemleri ve yüzdeki problemlerin altındaki sebeplerden birisi.
Peki alınmazsa nelere yol açar?
Dişlerde damak yapısının biraz daha kubbe olmasına, dişlerin dizilim yapısının bozulmasına ve buna bağlı olarak çene gelişimine bozulmasına sebep olur.
Peki alınmasının olumsuz noktaları var mıdır?
Yani her cerrahi işlem gibi geniz eti ameliyatında da tabii ki komplikasyonlar, yani bu komplikasyon dediğimiz şey istenmeyen sonuçlar kanama olabilir ama çok nadiren olur bu. Çok basit bir işlemdir. Yaklaşık 10 dakikalık bir işlemle geniz eti alınabilir. Çok böyle insanların korkacağı bir durum değildir. Ve dediğimiz gibi 8-10 yaşından sonra geniz eti normalde küçülmeye başlar ama bu yaşa kadarki dönemde Sürekli bir sıkıntı yapıyorsa o zaman alınmasını tavsiye ediyoruz. Bununla beraber geniz etinin büyük olan çocuklarda sık enfeksiyon da geçiriyorsa kulaklarında da sıvı birikmesi olabiliyor. Aynı seansta kulak zarına da işte tüp takılması diye tabir edilen bir cerrahi teknikte kulak havalandırılıyor, içerisindeki sıvı dışarı alınıyor ve işitmenin bozulması önlenmiş oluyor.
Peki orta kulakta sıvı birikmesinin farklı nedenleri var mı geniz eti dışında ya da orta kulakta sıvı birikmesi nelere yol açar, nasıl geçer, tedavi yöntemleri nelerdir?
Hı hı. Orta kulakta sıvı birikmesi, efüzyonlu otit dediğimiz durum sıklıkla geçirilen enfeksiyonlar sebebiyle olur. En büyük sebebi bu. Dediğim gibi çocuklarda dedim, bunun yanında işte geniz eti büyük olan çocuklarda da görülen bir durum. Sıvıya bağlı olarak eğer uzun süre kalırsa işitmede bir azalmaya sebep olur. Çünkü orta kulakta normalde hava var. Bunu sıvı aldığı zaman sesin iletimi bozulur ve çocuk biraz daha az duyar. Televizyonun sesini daha çok açtığını duyarsınız.
Evet.
Biraz daha bağırarak konuştuğunu gözlemleyebilirsiniz. Bunlara dikkat etmek gerekir. Uzun süre böyle kaldığında kalıcı sorunlara sebep olabilir. O yüzden takip edilip buna göre tedavisinin erken dönemde yapılması gerekir.
Peki bir diğer sorumuza geçmek istiyorum. Uzun süre kulak çınlaması yaşayanlar neler yapmalı ya da bunun sebebi nedir? Tedavi yöntemi nelerdir?
İşte bizim de çok sevmediğimiz <laughs> bir durum. Çünkü kendi pratiğimizde de benim kendi 6 aydan uzun süren kulak çınlamalarında çok da etkili bir tedavi yaklaşımının olduğunu söyleyemeyeceğim. Tabii ki bir sürü tedavi yöntemi var. Medikal tedavi, cihaz tedavisi ve diğer tedavi terapi yöntemleri var ama dediğim gibi belli bir süreden sonra çoğu kronikleşebiliyor. Maalesef bu konuda çok anlamlı bir gelişme henüz kaydedilmiş değil.
Evet, gerçekten hani bunu çok duyuyorum ben. Kulak çınlaması var ama hiçbir tedaviye cevap vermiyorum.
Hı hı.
Hani neden olabilir diye hastane hastane, doktor doktor gezen yakınlarım var. Ama bunun belki altında yatan artık psikolojik sebepler de mi olabilir? Detaylı araştırılması lazım belki de.
Bir sürü. Hı hı.
<laughs>
Kesinlikle, aynen.
Sait Bey, kulak çınlamasını da konuştuk. Genel olarak peki bu aralar bir geçmeyen salgın var. Gerçi dönem dönem her sene başka bir isimle salgın gündeme geliyor.
Hı hı.
Bu dönemde maalesef çocuklar da yetişkinler de hasta. Bu salgınlardan korunmak için neler yapmalıyız?
Şimdi pandeminin bize kattığı aslında en önemli şey maskeydi.
Evet.
Maskenin takıldığı, yani taktığımız dönemde şunu gördük ki aslında biz enfeksiyon geçirmiyoruz. <laughs> Yani belirgin olarak enfeksiyonlar azaldı. Biz bademcik enfeksiyonlarını, kulak enfeksiyonlarını, işte kulakta sıvı birikmesi gibi efüzyon otitten hiçbirini görmüyorduk.
Evet.
Çünkü bulaşım yolu aslında çoğu havayla damlacık enfeksiyonları şeklinde oluyordu. Bu yüzden maske kullanılması çok kalabalık yerlerde bence çok uygun bir yaklaşım. Artı el hijyeni.
Evet.
Çünkü salgıların elimizde başka yerlere bulaştırabiliyoruz. Mutlaka ellerin temizliği, sık sık yıkanması bu dönemde tavsiye ediyoruz. Olduktan sonra zaten hastanın gidişatına göre tedavisini belirliyoruz ama asıl olmadan önce bunu önlemek,
Bağışıklığı güçlendirmek için de belki bir şeyler yapılabilir. Hastalığı önlemek için. Bu anlamda tavsiyeleriniz var mıdır? İşte kış aylarında soğuk algınlığına, gribal enfeksiyona yakalanmamak için şunları yapmalısınız diyebileceğiniz noktalar.
yani C vitamini içeren gıdalar tüketilmesi, arttırılması bu enfeksiyonların daha rahat atlatılması veyahut da yakalanmamak için bir direnç oluşturabilir. Ama dediğim gibi az önce asıl mutlaka gıda takviyeleri yapılabilir ama korunmak daha etkili bir yöntem.
Kesinlikle öyle ama dediğim gibi her sene, her kış döneminde farklı bir salgın gündeme geliyor.
Hı hı, evet.
Son zamanlarda da geçmek bilmeyen bir öksürük söz konusu. Evet, farklı semptomlar yaşanıyor ama en son öksürük kalıyor ve gerçekten bunu herkesten duyuyorum.
Uzun süre gitmiyor. Evet.
Uzun süre bir öksürük, ilaç da kullandım, bitkisel yolları da denedim, geçmiyor diyebiliyorlar. O yüzden bu dönemin de salgını bu, artık adını koyamıyoruz, her ne olduğunu da bilmiyoruz ama geçmek bilmeyen salgınımız da söz konusu maalesef. Haftanın Rotası programının bugünlük sonuna geldik. Haftaya farklı konuk ve farklı konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.